Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde çok çok önemli bir vesika paylaşacağım. Belge okumaktan ziyade buradaki bilgiler bizim için önem arz ediyor arkadaşlar. Konumuz şu: Sarıkamış'ta Osmanlı olarak kaç tane zayiatımız olmuş, kaç şehidimiz olmuş? Bununla ilgili bir arşiv vesikası arkadaşlar. Aziz Samih İlter'in, ki daha sonra soyadı kanundan sonra İlter soyadını alıyor. Türk siyasi tarihinde de önemli bir isim arkadaşlar. Aziz Samih İlter. Onun notları arkadaşlar, o dönemde kaleme almış olduğu notlar. Osmanlıca günlük diye ifade edebiliriz. Bu zat arkadaşlar Sarıkamış'ta kaç askerimizin katıldığını, kaç zayiat olduğunu, bunlar içerisinde tabi şehit, esir vesaire de olabilir. Bununla ilgili çok önemli bir vesikayı bizimle zamanında yazmış. Arkadaşlar bugüne ışık tutuyor. Yer yer duyuyoruz, görüyoruz. İşte Sarıkamış'ta 20 bin küsür şehit oldu, 40 bin oldu, 60 bin şehit oldu, 90 bin oldu vesaire tartışmaları sürerken bakalım arkadaşlar hakikatte ne kadar askerle katılmışız, ne kadar zayiatımız, şehidimiz olmuş. Bununla ilgili bir arşiv vesikasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu cihette de yapılan tartışmalara arkadaşlar bir açıklık gelinmiş olur. Yani tabii ki özellikle tarihçi hocalarımız, kardeşlerimiz bir veriyi, bir bilgiyi paylaşırken benim açımdan arkadaşlar falanca prof şöyle demiş gibi asla benim için önemli değil. Bizim için önemli olan bir vesikayla konuşmak. Yani elinizde bir done varsa, bir vesika varsa onunla konuşursunuz. Falanca yayından falanca prof böyle demiş. İşte yurt dışı basınında ya da gazetesinde ya da kitabında falanca kişi şöyle demiş. İtibar edilmemeli. Osmanlı arşivinde neler yazılmış? Bence buna bakmamız lazım ki ben de arkadaşlar bu cihette bu vesikayı sizlerle paylaşıyorum. Evet, bakalım Sarıkamış'ta ne yapmışız? Evet, Sarıkamış özellikle arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Sarıkamış Kafkasya cephesinde bir bölüm. Yani Kafkasya cephesi derken birçok yeri kapsıyor. Bunlardan bir tanesi Sarıkamış'tır. Kafkas cephesinde toplam olarak söyleyeyim. Bir önceki dersimizde bir vesikada da paylaşmıştım. Orada geçmiş miydi bilmiyorum. Kitabın bir tanesinde 22 bin esir vermişiz arkadaşlar. 22 bin toplamda. Yani tabii ki Birinci Dünya Harbi, Kurtuluş Savaşı toplam o 4-5 sene 6 senelik süreç zarfında 22 bin esir vermişiz Kafkas cephesinde. Sarıkamış'ta tabii bunun o 22 binden kaç tanesi bunu ihtiva ediyor bilmiyoruz. Şimdi Sarıkamış taarruzunun ki arkadaşlar Bu 22 Aralık 1914'te gerçekleşen bir taarruz başladığı ki zaten burada 9 Kanunu evvel, yani Kanunu evvelin arkadaşlar günümüzdeki karşılığı Aralık, 9 Aralık değil tabii ki 13 gün daha ilave ediyoruz. Yani 22 Aralık burada 1330 yazıyor. 584 yıl ilave ediyoruz. Yani 1914 senesi 22 Aralık tarihine tekabül ediyor. Muhtasar Kuvve-i Umumiye. Evet. Umumi kuvvetler, bakalım neler varmış. Bütün sayıları okumayacağım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada kıtaat diyor. Yani kıtalar, askeri kıtalar 9 bu nokta C oluyor. 9. bu kaf kol ordu arkadaşlar. 9. kol ordu. 10. kol ordu denden 11. kol ordu. 2. süvari fırkası diye yazıyor. Şimdi yukarıda muharip ve gayrimuharip, yani savaşan ve savaşmayan efrat ve zabitan, yani savaşan savaşmayan dediği Allah-u Alem işte sıhhiyecisi vesaire falan doktoruyla beraber o efrat ve zabitan dediği subaylar. Mesela buradaki karşılığı işte o efrat ne kadarmış? 9. kolordudan 36.784, 10. kolordudan 48.943, 10. kolordudan 27.019, işte 2. Süvari Fırkası'ndan 54 2000 özür diliyorum 5428. Toplamda da arkadaşlar Sarıkamış'a katılan asker sayısı işte diğer efratlarla beraber toplam arkadaşlar 118.174 kişi ne yapmış? Bu harekata katılmış. Şurada tüfek diyor. Toplam tüfek sayısı ne kadarmış? Toplamı 69.650, yani yaklaşık yarı askerimizde tüfek silah yokmuş. Makineli tüfek 73 taneymiş. Seri sahra, bu herhalde top bir cins olsa gerek arkadaşlar. 88 tane. Seri cebel, bu bir toplu dağ tarzında. Yani cebel dediği herhalde bu dağlarla ilgili, dağlarda sürülen ya da orada konulan bir top türü olduğunu düşünüyorum. 99 adi sahra, ondan sonra adi cebel, adi sahra hiç yokmuş. Adi cebelde 16'ymış. Hayvanlar, toplam hayvanlar, aradaki sayıları okumadım. Hayvanat dediği hayvanlar, binekler, yani at, katır neyse. Bunlar da 39.623 taneymiş. Yani askerlerin her 3 tanesinden bir tanesinin bir bineği varmış. 2 tanesinin bineği yokmuş söyleyebiliriz. Ve o zamanki şartlarda da Belgenin birinde birkaç sayfa önce bundan evvel yanılmıyorsam -14 derece bir soğukluktan bahsediyordu. Aziz Sami İlter yanılmıyorsam. Tabi harekatın yapıldığı dönemden birkaç gün öncesi içinde. Şimdi burada taarruzdan sonra arkadaşlar bir takviyeler gelmiş. 5 Kanuni Sani yani bu da ne yapıyor? 18 Ocak'ta yani 1915 yapıyor. Artık 14'ten 15'e girmiş oluyoruz. Yaklaşık şöyle söyleyelim. Bir ay 25 gün sonra yani sanide pek muhtasar bir kuvve-i umumiye yani yardım kuvvetleri gelmiş. 11. Kolordu'ya 5200, 10. Kolordu'ya 2200, Süvari Fırkası'na 1500, Yekûn'da da 8900 ek kuvvetler gelmiş. Şimdi ilk sayfamız buydu. Şimdi bir de ikinci sayfaya geçelim arkadaşlar. Evet, bu da ikinci sayfamız. Aslında metin bir hayli bayağı günlük uzun arkadaşlar. 43-44. Sayfalar olsa gerek. Tabi birer atlanmış. Yani 20-25. Sayfalar denk geliyor. 20 küsürüncü sayfalar denk geliyor günlüğün. Büyükşehir Belediyesi'nin arkadaşlar sayfasında var. İBB sayfasında oradan sizler bunu indirebiliyorsunuz üyelikle. Ben de oradan tevafuken Kafkas cephesini araştırırken bazı veri tevafuken bu kitabı gördüm. Merak ettim. Akıcı geldi. Yaşananlar ilginç geldi biraz okuduktan sonra. Ondan sonra ilerledikten sonra bir baktım Sarıkamış'la ilgili böyle sayıların olması beni cezbetti ve sizlerle de paylaşmak istedim ki zaten bunu sosyal medya hesabımda Facebook'ta da paylaşmıştım gün içinde. Şimdi YouTube'da da bunu sizlere aktarıyorum. Ne diyoruz? Önemli arkadaşlar, 10 ve 11. Kol ordulara Kanuni evvelden yani 22 Aralık'tan diyor. Sonra efrat verilmiştir. Demin ki yukarıda 5000 küsür müydü? 8000 küsür askeri söylüyor arkadaşlar. 11. Kol ordunun taarruzları yani saldırıları, taburları boşalttığından gelen ikmal efradı ve zabitleriyle bir de 6 depo taburu kol orduya gönderilmişti. Bunları da çıkarırsak hayatın ne kadar korkunç olduğu görülür. Yukarıda aşağıda sayılar var. 18.000 arkadaşlar sayılardan bahsediyordu. Umum katılanlardan ve umumdan aşağıdaki cetvelden bunlar sayılar verilmiş. Bu arkadaşlar zayiat, yani hangi kolorduda ne kadar zayiat verilmiş onu gösteriyor. Yani Sarıkamış'ta 22 Aralık'taki taarruzdan ondan sonra bir ay sonrasına kadar ne kadar zayiat olduğunu ki ilaveler de var. 8-10 bin asker ilavesi olmasına rağmen ne kadar zayiat olduğu ortaya çıkıyor. Ne zabitan, özür diliyorum, nefer zayiatı bu küçücük kuvve-i umumiye ile Kanun-ı evvel kuvve-i umumiyesinin karşılaştırılmasıyla, yani 22 Aralık ile 22 Ocağı diyor arkadaşlar, karşılaştırın diyor. Karşılaştırmasıyla top ve tüfek zayiatı için Kanun-ı Sani cetveline bakılmalıdır. Hem askeri olarak hem silah olarak ne kadar zayiat olduğunu burada bir aylık süre içerisinde görebiliyoruz. Burada onu söylüyor arkadaşlar. Kanun-ı Sani 330, 1330 Kuvve-i Umumiyesi. Yani önceki 9 Kanun-ı evveldi, yani 22 Aralık'tı. Bu da 22 Ocak tarihinde arkadaşlar kalan asker sayısı ilavelere rağmen dağıt dedi. İşte 9. Bunun 28. fırkası ilave gelmiş bunlar. 10. Ordu, 11. Kol Ordu, ondan sonra 2. Süvari Fırkası, sonra yine bunlar işte muharip ve gayrimuharip, zabit ve nefer. Yekün arkadaşlar 21.351 kişi kalmış. 118.000 küsürdü arkadaşlar. Ondan sonra o sayıdan bunu çıkardığımızda, yani 21.351 çıkardığımızda kalan 96.823 olması gerekiyor. Bu kadar zayiat vermişiz Sarıkamış'ta arkadaşlar. Yani 20.000 miydi, 40.000 miydi, 60.000 miydi, 90.000 miydi derken arkadaşlar bizim zayiatımız ondan sonra bir bakıyorsunuz 96.823 tane zayiatımız olmuş ki arkadaşlar bu Kurmay tarafından da yayınlanmış, transkribi yapılıp yayınlanmış yayınlarında var. Ben bunu sizin belgesiyle paylaşmış oldum. Yani hakiki veriler bunlar maalesef. Yani 20 bin, 30 bin vesaire değil. Hakiki zayiatımız arkadaşlar Sarıkamış'ta 96.823 olarak burada zikrediliyor. Bundan sonraki veriler arkadaşlar aynı tüfekler vesaire, makineli tüfek, seri sahra, seri cebel, işte adi sahra, adi cebel, ondan sonra hayvanat arkadaşlar gayet çok eksilmeler var.
Cetvelde görünen 9. Kol Ordu yeniden teşkil olunmuştur. Yeniden teşkil olunmuştur. Ve 10. Kol ordular da orada görülen seri sahralar da Erzurum'da bırakılan toplardan yeniden verilmiştir. 9 Kanun evvel cetvelindekiler zayi edilmiştir. Yani bu ikisini iki cetvel paylaştık. Bu iki cetvel arasındaki arkadaşlar hem cihetinde hem nefer asker cihetinde bizim zayiatımız olmuş arkadaşlar. Evet, Sarıkamış'ta ne zayiatımız olduğunu bu şekilde bu belgeyle sizlerle paylaştık. İnşallah istifadeli olmuştur arkadaşlar. Tabii konuşurken bir şeyi ifade ederken arkadaşlar falanca ısı böyle diyor diye değil, böyle belgeyi ortaya koyacaksınız. Arkadaşlar ondan sonra aksini iddia ediyorsanız belgeyle konuşacaksınız. İşte falan şöyle demiş gelir. Var mı elinde belgesi? Varsa amenna. Yoksa itibar edilmemeli. Önündeki ünvanlar hiç önemli değil arkadaşlar. Günümüzde ismin önünde ünvanlar olup neler yediklerini söylemeye gerek yok. Önemli olan arkadaşlar hakikatlerdir, belgelerdir. Zaten bizler de YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Evet. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Tabi sizler de lütfen kanalımıza abone olun, derslerimizi paylaşın, beğenin. Ondan sonra ki başkaları da arkadaşlar paylaşmanızla inşallah istifade ederler. Burada hem belge okumaları yapıyoruz hem arkadaşlar yeri geldiğinde böyle tarihi açısından önemli detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Tarihçi değilim. Edebiyatçıyım aslen. Edebiyat mezunuyum fakat tarihle böyle iç içeyiz. Çokça tarih vesikaları okuyoruz özellikle arkadaşlar. Böyle denk geliyor. Önemli gördüğüm noktaları böyle sizlerle paylaşmak. İnşallah sizler de memnun olmuşsunuzdur diyorum. Belgemiz ve dersimiz burada bitti. Teşekkür ediyorum. Konya, Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.